Herkese selamlar sevgiler dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz. Yepyeni bir güncelleme, yepyeni bir mod. Konuşacağız. Gelen var. Ölmedi. Canı az ama. Oğlum şunları alalım, ne olur ne olmaz. Kalkan açtı buraya. Yatma. Yatmak çözüm değil. Şuradan hemen M dördümüzü alalım. Karşı taraftaki adamlara bakalım. Yerimi biliyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Gel kardeş. Adama mermi değiyor mu değmiyor mu anlaşılmıyor ki. Bak burada sıkışırım. Bir arkadan bir önden. Bak. Görüyor musunuz? Hani merminin değdiği çok zor. Buradan geliyor. Ulan gıdım can bıraktım be. Şurada içeri geçip hemen can basmam lazım. Kalabalık bunlar. Daha kaç kişi var? İki kişi var galiba. Burada. Abi sanki değmiyor bazı mermiler. Değişik bir algoritma var. Oğlum bot bir git ya. Nasıl ölmez? Bunu ölürsün. Bunu mutlaka ölürsün. Gayet güzel oldu ya. beş kişiyi aldık. Oğlum. Bak botumu çalma. Merak ettim. O bot gitti mi acaba? Gitmiş. Ama geldi kili. Ya bak bu basılı kalıyor. Evet arkadaşlar, buranın hakimiyetini ele aldık yüzde doksan. Arkadaşlar modu beğenmedim. Ya beğenmedimden kastım şöyle güzel. Hani başarılı ama hasarlar çok düşük. Yani bana farklı bir mobile oyunu hatırlatmadı değil. Açık ve net söyleyeyim yani. Ama yani yeniliktir, iyilik, hoş, güzel. Ama işte bu hasar olayları sıkıntı. Bug'lar var. Yani açıkçası normal Livi'yi aratacak gibi. Buranın en güzel yanı marketlerin olması. Şuradan mesela doksan altın biriktirince A V M, ama A V M falan çekesim yok yani, hiç uğraşmayacağım doksan altında. Evet sevgili dostlar, buradan gitmenin zamanı geldi artık. Ses. Oğlum hiç sekmiyor lan.
Yani bot da olsa kill kill'dir abi. Neyse devam edelim bakalım. Dostlar burada bir airdrop var. Yani üç level yelek alabiliriz. Bak adam piksel piksel ilerliyor. üç headshot. Bir zahmet dördüncüye de git artık. Ben diyorum ki artık şu bir airdrop'a bakalım. Lan bir ne, ne çok bot çıktı be. Boş ver botu da biz bakalım ya. Tamam. Şöyle bir. Şöyle iki. Bir tane yedi. İkinciyi yedi. Üçüncüyü yedi. İki, birinciyi yedi. İki. M yirmi dörde bak sen ya. otuz dokuz hasar vuruyor. Ama diri adama altmış dokuzdu galiba. Ya öyle bir şeyler. Misleyin açıklarındayız. Sesler var. Müdahale edeceğiz. Oha, oyun kastı. Bakacağım şimdi. Az sabredin. Tamam, bomba atıldı. Kalkanımız da var. Sıkıntı yok. Bir tane yedi. Kaya arkasından çıkmasaydın dostum. Yaşama ihtimalin daha çoktu. Aa. Bir tane yedi. Çıkacak mı? Bence çıkmaz o ya. Biz şöyle koyalım da sol tarafa karşı. Hadi oğlum. Altı üstü bir bakacaksın. Arkadaşını alırım. Bak bunu altmış beş vurdu ha. Ya muhtemelen kafadan yüz yirmi beş vuruyor. Oo, bayağı ciddi bir rakam. Ama abi niye yani şeylerde neydi o M dörttür, Scarlet'dir. Ya ben Beryl'la tam şarjör harcadığımı biliyorum. Muhtemelen şöyle arkadaşlar. Burada kafadan çok hasar vuruyor. Önemli olan kafaya vurmak. Öyle tahmin ediyorum. Ya şimdi normal P U B G Mobile'de de zaten kafadan daha çok hasar var ama Bundaki hasar olayı biraz farklı bak. otuz dokuz vurdu. Lan kilimi çalarsın ha. Ben de seni çalarım. Ar- <clears throat> Arkadaşlar siz de mutlaka yorumlarda belirtin. Sizce nasıl yani? Arkadan dolaşacak galiba. Uyanık. Gel buraya gel. Güzel. Diğerinde A V M mi vardı? Anlayamadım ama. Neyse biz alana gidelim abi ya. Misteğin de başka kimse yok arkadaşlar. Ne bir ses var ne de başka bir şey. Sesler yukarıdan geliyor. O nasıl bir zıplamaydı lan? Bak orada kaya, kayada kafasının minik ka-, bir kafa gördüm sanki. Bak bir yerden böyle ne bileyim kaç oyunda dört kişi var daha ya. Şimdi buradan açılsam o adam görecek. Diğer adamların yerini bilmiyorum. Küçücük alan var. Yani alışmak lazım arkadaşlar. Yani şimdi şöyle. Hani, ee, normalde bir M dördün belli bir süre ateş ettikten arkadaşlar on beş kill iki bin üç yüz elli hasar diyelim artık. Killimiz güzel. Yani muhtemelen ben on üç, on üç demişim. on yedi, on sekiz en kötü, yani on yedi kill'le tamamlarız diye düşünüyordum ama maalesef tahmin ettiğim gibi gitmedi. Ne bileyim hani oyun P U B G Mobile tamam ama bir yabancılık çektim. Sanki P U B G Mobile değil başka bir oyun oynuyor gibiydim. Açıkçası hasarlar olsun, ne bileyim silah tepmesi ya alıştığımın dışındaydı. Belki her şey çok aynı, bilmiyorum. Bana farklı geldi. Ama normal Erangel'da, e, gayet normal. Mesela ben Beryl'de yaklaşık on mermi, on iki mermide adamı öldürüyorum. Ama burada silah zaten sekmiyor, dümdüz gidiyor. Ama ona rağmen, e, biraz önceki oyunumda problemli <laughs> geçti. Ne bileyim pompalıya falan tek yemiyorlar. Kasksız bir adam ya da bug'dan dolayı bilmiyorum. E, oyun genel olarak güzel, düzeltilir. E, şu an için daha yeni, e, insanlar merak ediyor. Çok fazla oyuncusu var. Ama umarım daha iyi güncellemelerle daha iyi bir hal alır diyelim.
Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Söylediğim gibi bu bir win maçından ziyade tabii yani birinci olarak e, paylaşsam daha güzel olurdu ama en azından modu göstermek için paylaşmayı tercih ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve like, et, like atmayı unutmayın dostlarım. Hoşça kalın. Oha! Sen bir şunu çıkart abicim. Tamam. Kör ediyorsun beni, anladım. Yalnız kardeşim e, şey e, kaç headshot yemeyi planlıyorsunuz acaba? Zahmet oldu da. Hani zahmet olduğunu ben e, sadece belirtmek istiyorum da. Hani yine siz bilirsiniz. Hani ben sadece zahmet olduğunu belirttim abi.